Merhaba arkadaşlar, mobdekom'dan Mehmet ben. Bugün siz yabancıları ilgilendiren bazı bilgilendirmeler yapmaya devam edeceğim. Bugünkü konum yabancıların üniversite kayıtları hakkında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bugünkü konum videonun başında anlattığım gibi e, konumuz yabancıların üniversite kayıtları ile ilgili. Konuma geçmeden önce e, mesaj olarak çok bir aşırı şekilde telefon numaranızı alabilir miyiz diye mesaj geliyor. Videonun açıklamasında telefon numaramız mevcut. Diğer sorularınızı sormak istiyorsanız normal mesaj ya da arayarak ya da WhatsApp üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üniversite kayıtları devam ediyor mu? Evet, şu an için son bir aya girdik. Aşağı yukarı yirmi beş yirmi altı gün kaldı. Kayıtlar yirmi altı gün sonra sona erecek. Şu an için üniversite kayıtlarının ikinci dönemi Şubat ayı için yapabilirsiniz. E, tabii kendini e, kontenjanı doldurmuş üniversiteler var. E, kayıtlarını kapatmış üniversiteler var. Kayıtları açık duran üniversiteler var. Üniversiteden üniversiteye bunlar farklılık gösteriyor. Acentalığını yaptığımız üniversitelere size e, Türkiye'nin en uygun fiyatlı şekilde üniversite okumak istiyorsanız en ucuz şekilde e, bizlerden yardım alabilirsiniz. Acentalığını yaptığımız üniversitelere en uygun şekilde kayıtlarınızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. E, ister Avrupa yakası, ister Asya yakası, hangisinde isterseniz. E, bundan sonra tabii ki bir aydan sonra artık hiçbir üniversitenin ikinci dönem için kaydı kalmayacak. Çünkü dönem başlamış olacak. E, sınavsız olarak kayıtlarınız gerçekleşecek. YÖS sınavına ihtiyacınız yok. Biliyorsunuz devlet üniversiteleri YÖS sınavıyla alım yapıyor. Sadece kontenjan açıklarında diplomayla kayıt yapıyor. Zaten artık o bu sene için söz konusu değil. Artık Ağustos, Temmuz, Ağustos ayları için devlet üniversiteleri e, açılışlarını yapacaklar, kontenjan açıklarını. <clears throat> Ki ondan önceki kayıt olmak isteyenler de kesinlikle YÖS sınavına girmek zorundalar. Eğer siz de Türkiye'de okumak istiyorsanız e, ve Türkiye'de öğrenci ikameti izni almak istiyorsanız e, tabii ki bizlerden bilgi alabilirsiniz. Öğrenci kayıtlarınızı e, itinalı bir şekilde yaparız arkadaşlar. Peki bu kayıtları nasıl gerçekleştiriyor? E, bize geldiğiniz zaman e, gerekli evrakları size bunlar, bunlar, bunlar lazım bizlere getirdiğiniz zaman geri kalan bütün işlemlerinizi e, bir vekalet verdikten sonra bütün işlemlerinizi üniversiteyle kendimiz hallediyoruz. Siz sadece okula gidip okumak size kalıyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.